Arkadaşlar merhaba. F X Pulse ile yine bir test istendi. Tabi biliyorsunuz arazi şartları şu anda uygun değil. Hem sıcaklık hem orman yangınlarından dolayı. Biz de istenen testi yapalım şöyle kısaca. Şurada bir T L'yi görüyorsunuz ve yanında şöyle sıfır virgül üç gram civarında içinde boş olan bir malzeme var. Değerli bir malzeme. Yoğun mineralli bir tuğla, orta mineralli bir tuğla. Şuradan cihazı bir açalım. Threshold'u, gain'i arttırıyoruz yavaş yavaş. Tabii iç ortamda olduğu için çok fazla açamıyoruz. Elektromanyetik alandan etkileniyor makine. Toprak ayarı yapılmış vaziyette. Ses düzeyi en sonda. Şöyle başlayalım. Büyük malzeme olduğu için biliyorsunuz sıkıntı yok. Yoğun mineralli bir tuğla. Herhangi bir ses yok. Şöyle göstereyim. Orta mineralli bir tuğla. Herhangi bir ses yok. Şu içerideki elektromanyetik alandan yaptığı ses harici herhangi bir ses yok. Şöyle büyük malzemeyle başladık zaten. Büyük malzeme de çıldırıyor biliyorsunuz. O konuda hiçbir sıkıntısı yok makinenin. Şimdi küçük malzemeyi koyalım. Şöyle tekrardan göstereyim. Küçücük bu. sıfır üç falan var. O civardadır anca. Şöyle arkasına koydum. Şöyle görebilirsiniz. Yani bu, bu tip pulselerin özelliği şu. Mineraller alanlarda makineler resmen çıldırıyor. Mineralle birleşince sinyal daha da kuvvetli arttırıyor. Yoksa normal şartlarda tek başına zaten mineral hiç ötmüyor. Yani şu anda tuğlalarla beraber mesafe tahmin ediyorum ki tekrar şöyle görebilirsiniz. Bir on altı on yedi santim rahatlıkla var. Net bir şekilde tespit ediyor. Şunu bırakalım, tekrar tuğlaları gösterelim. Tuğlalara herhangi bir sinyal olmadığını görebilirsiniz. Threshold düzeyi tabi gain düzeyini arttıramıyoruz içeride olduğumuz için. Onu arazide kısabilirsiniz isterseniz rahat çalışmak için. Arazi şartları uygunsa daha da fazla atabilirsiniz. Derinlikler çok daha fazla olacaktır. İstenen obul testi de bu şekildeydi. Kıyas için tekrar şöyle yana koyalım bir T L'nin. Bakabilirsiniz denediğimiz malzemeye.